Şimdi Ankara'dan geldiler evime kadar. İlk başta beş milyar teklif etmişlerdi. Sonra ben dedim ki yok istifa etmeyeceğim, yapmayacağım, etmeyeceğim dedim. Şimdi son süreçte dün akşam beni aradıklarında tehdit ettiler. Zonguldak İl Başkanı olsun, Ereğli İl Başkanı olsun, Ankara Genel Merkez'de mesela bazı videolarımız da var, ses kayıtlarımız da var. Tehditler altında kaldığım için istifa etmek zorunda kaldım. Evime kadar almaya geldiler transitle. Dört kişi geldiler. Kardeşim istifa edeceksin, sana para vereceğiz dediler. Ben hiçbir kuruş da para almadım, istifamı ettim. Genel Başkanımız Muharrem İnce, gençlerin önünü açacağız dedi. Böyle gençlerin önünü açmak, böyle gelip de gençlerin önünü açılmaz ki. Hani nerede görüldü gençleri böyle istifa edildi? Nereden hani gelip de sıkıştırmanın bir gelip de sıkıştırmanın bir anlamı yok. Dün konuştuk. O kendisi dedi Muharrem İnce istifa edin diye. Muharrem İnce ile genel başkanla görüşeceğim dedim. Sonra işte genel başkanımız aradılar Muharrem İnce'yi. Dediler ki işte yüz yüze konuştuk, kardeşim dedi istifa edeceksin dedi. Ben de genel başkanımıza dedim böyle dedim, siz dedim böyle mi ülkeyi yönetiyorsunuz dedim. Direkt otomatik ben WhatsApp direkt otomatik ben kapattı telefonumuzu yüzümüze. İnanamadım. Tek tabanca adam, bir telefonum var, bir arabam diyor. Böyle diyen adam gelip de Türk gencine böyle yapıyorsa hiç düşünemiyorum hani. Son aylarda hani TikTok'larda bir twerk dansım oldu. Onlardan dolayı dün akşam benim telefonumu aradıklarında ses kaydını dahil aldım. Dedi seni evinden aldırım gibi kelimeler kullandılar. Ben istifa ettim, dört tane aday var. Şimdi dört tane iddialıyım ama dört tane de bir tane de Zonguldak'tan milletvekili adayı çıkarttırmayacağım Memleket Partisi'nden. Beni arayıp da gelip de istifa et diyen adam bu ülkeyi yönetemez. Ben
Peki o zaman sosyal medyada atılan tweet samimi değil miydi?
samimi, samimi olsaydı genel başkanımız gelip de derdi. Hani yok senin arkandayız devam et derdi. Gelip de adam böyle dediyse, hani istifa et dediyse demek ki bunun anlamı yok. Demek ki gençliğin arkasında bu adam değil.